Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Hepinizin cuması mübarek olsun. Hepinizin Ramazan-ı Şerifi mübarek olsun. Bugün Ramazan-ı Şerif'in ikinci günü. İlk gün biraz baş ağrısı oldu, mide bulantısı oldu. Ben de çünkü dört tane apartman silmek kolay değil. Habire çamaşır suyu mideni bulandırıyor fazlasıyla. Bir hafta bir sıkıntı çekerim diye düşünüyorum. Ondan sonra alışacağım inşallah. Rabbim e, bu mübarek ayda e, içinde bin aydan daha hayırlı Kadir Gecesi bulunan Ramazan-ı Şerif hürmetine tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, etmiş olduğumuz duaları, etmiş olduğumuz hayırları, yaptığımız iyilikleri kabul eylesin inşallah. Günahlarımızı affeylesin, affı mağfiretine nail eylesin inşallah. Ülkemizin başındaki afetlerden, felaketlerden tez vakitte kurtulmayı ve bir daha böyle kötü günleri ülkemizde e, göstermem, göstermesin Rabbim diyorum. <sighs> Lafı uzatmadan bugün sizlere kolay, basit bir örnek göstermeye çalışacağım inşallah. Onu şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Evet, ben şimdi videoyu önce sabitleyeyim. Bu modeli yazma kenarına sıralı bir şekilde istediğiniz her renkten yapabilirsiniz. Hemen lafı uzatmadan başlayalım. Ben iki katlı iplerle yaptım. Ben model gösterdiğim için şeye pek fazla özenmiyorum. Üç katlı iplerle yapın siz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. bir, iki, üç tane zürafayı geçiyorum arkadaşlar. Ve buradan düz bir şekilde aşağı iniyorum. İster dönerek ister dönmeden yapabilirsiniz. Buraya dört tane zürafa çekiyorum. Bu arada benim eşim on beş gündür Adıyaman'da görev yapıyor. Bugün gelecekti aslında. Cuma günü gelecekti. İşte e, diğer ekip gelmediği için cumartesiye atmışlar, bir gün sonra gelecek. Allah'ın izniyle oradaki şeyleri kaldırdılar. Yakılan yıkıntıları yenilenecek. Devletimiz yenileyecek, yeni evler yapacak. Eskisinden daha iyi olacak inşallah her şey. Şimdi dört tane zürafa yaptım, döndüm. Bu başına batıyorum ve böylece eksiltmeden altı sıra gideceğiz. iki, hatta ben çift olayım arkadaşlar. Benim ipim ince. Bu oyada çift dolamak istiyorum. İki katlı ipim bu.
Bir iki göstereceğim kaya modeli kaldı. Onları da sonra göstereceğim ama şu anda oruç ağız anlatılacak, yapılacak gibi değil. Bayağı bir zor onlar. Pazar günü belki yapabilirim çünkü pazar günü evdeyim. iki, üç. Hemen iki tane göstereceğim arkadaşlar. Fazla uzatmak istemiyorum. Modeli e, istediğiniz her renkten yapabilirsiniz. Annenize yapıp hediye götürün. Acemilik. Sizin acemiliğinize onu çok sevineceğine eminim. bir. Kaç sıra oldu? bir, iki, üç, dört sıra oldu. iki sıra daha yapalım. Oğlum. Son sıramı da yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altıncı sıramı da yapıyorum. bir, iki, üç tane geçtikten sonra dördüncüye düz bir şekilde iniyorum. Ne bol bırakacağız ne kastıracağız. Düz bir şekilde ineceğiz. Çok bol olmasın, çok da sık olmasın. Evet. İpimi sıkıyorum. Şimdi tekrar bir tane daha göstereyim. bir, iki, üç, bir zürafa daha yapacağım. Şu örtüyü aşağı doğru çekiyor beni. dört. Ondan sonra dönelim. bir, ay şu şey dolaştı, onu düzelteyim. Sıra sayarken yukarı doğru değil de arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş böyle buradan başlayarak yana doğru gidin. Şöyle saymaya çalışırsanız dikine o zaman yanılırsınız. İpim benim ince olduğu için biraz gösterişsiz gibi duruyor ama e, üç katlı iple çok güzel duracağına eminim. Hemen buradan bir, iki, üç tane geçip dördüncüye ipimi düz bir şekilde sabitliyorum. Hemen ipimi çıkartıyorum. Sarı ipimi iğneme ekliyorum.
Evet. Şimdi buradan şuraya ortaya zürafa çekerek batıyoruz. Ondan her gözlemeye batıyorum. Bir, tekrar iki, üç tane zürafa yapıp buraya üç kirpik yapacağız. Bir diğer adıyla pırpır. iki, üç. Buradan bir, iki, üç tane yaptıktan sonra şuraya en alt zemine ortaya da bir tane küçük zürafa yapalım. Ve diğer gözlemeye geçelim. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Buradan bir, iki, üç. Şuna da bir tane daha kamera arkasına yapıp ben size döneceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben yaptım, bitirdim. Biraz şuraya parlıyor. Evin ışığını yakmak zorunda kalıyorum. Üçlü prizim bozulduğu için normal bunun ışığını oraya takıyordum. Şöyle bir beyaz bir örtü sereyim ben. Ee, bakın şöyle göstereyim.
Çok basit, çok kolay ama gösterişli duruyor. Ve bunu yapıp sevdiklerinize hediye olarak götürebilirsiniz. Sabitlemeyi kaldıralım, evet. E, yapılışını da gösterdim. Ben de beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, bugün de böyle oldu. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dualarınızla da beni de katmayı unutmayın. Hoşça kalın.